Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün ne yemek ne tatlı tarifi. Bugün kilo verdiren haşlanmış limon ve maydanozdan oluşan nefis bir kür hazırlayacağım. Bunun için gerekli malzemelerim zaten maydanoz ve limon olacak. Maydanozumu önce bol suda yıkadım. Tekrardan yine suyun içine bıraktım. Birazcık da sirke ilave edeceğim. Sirkeli suda bekleteceğim. Sonra tekrardan bol suyla maydanozlarımı tekrar yıkayacağım. Tamamıyla arındırmış olacağım, temizlemiş olacağım. Bir adet de limonum var. Şu şekilde limonumu da yıkadım, hazırladım. Maydanozlarım burada sirkeli suda beklerken limonlarımı halka halka kesmeye başlayayım ben. Hem pratik hem nefis bir kür olacak arkadaşlar. Herkesin yapabileceği bir kür olacak. Tabii ki kronik rahatsızlığı olanlar, hamileler, emziren anneler, bunlara çok tavsiye etmiyoruz. Bunlar illaki doktor kontrolünde, doktorlarına danışmadan kullanmasınlar. Ama diğer herkes kullanabilir. Gerçekten de yani 10 gün ile 15 gün arası kullanıldığı takdirde çok büyük işe yaradığını hepimiz biliriz. Bir haftadan sonra zaten kiloların yavaş yavaş gitmeye başladığını, zayıflanmaya başladığı görülür. Evet, limonum bu şekilde. Şimdi hemen maydanozlarımı da bir yıkayayım arkadaşlar bol suda. Tencerede suyumu bıraktım. Suyum da kaynayacak. Malzemelerimi atacağım. Çok kısa, çok zaman almayan hafif bir kür. Maydanozlarımı da bol suda yıkadım. Suyunu da süzdürdüm arkadaşlar. Şöyle iri iri olacak şekilde kesiyorum. Zaten haşlanacak. Kaynar suyun içinde çok fazla küçük kesmeme hiç gerek yok. Şimdi kaynar suyumun içine artık atabilirim maydanoz ve limonumu. Yarım demet maydanoz kullandım arkadaşlar. 4 su bardağı su kullandım. Kaynaması için ocağa bıraktım. Yarım demet maydanoz, 1 adet de limon.
Bir 10 dakika kadar kaynatacağım. Altını kısacağım kaynadıktan sonra orta ateşte bir 10 dakika kaynaması benim için yeterli olacak. Kaynatılmış maydanoz suyu vitamin açısından çok zengin arkadaşlar. A, C ve K vitaminlerini içinde barındırırken yüksek oranda da kalsiyum, demir ve potasyum içeriyor maydanoz. Yani maydanoz suyunun düzenli kullanımı vücuttaki fazla yağın yakılmasına ve kilo kaybına sebep oluyor. Diğer bir taraftan da karaciğerde yağlanma rahatsızlığı olanlar için muhteşem bir tedavi edici kür, öyle söyleyeyim size maydanoz suyu. Yani haşlanmış limon da ayrıca vücuttaki yağ yakımını hızlandırıyor. Bu da zayıflatıyor. O yüzden maydanoz ve limon kürü ikisini bir arada yapıyoruz ki limon vücudu zararlı toksinlerden arındırıyor, mikroplardan temizliyor. Maydanoz da vitamin açısından çok zengin olduğu için ikisinin birleşiminden de harika bir kür çıkıyor kilo verme açısından. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Günde bir bardak tüketmenizi isterim. Yani fazla değil. Günde bir bardak olsun. 10 ila 15 gün arasında tüketin. Ama 15 günden sonra tüketmeyin. Biraz ara verin. Sonra tekrarında inşallah denemeye devam edersiniz. Bir hafta sonrasında da artık yavaş yavaş zayıflamaya başladığınızı artık görebilirsiniz. Şimdi bir 9 dakika kadar daha kaynayacak. Altını kısacağım. Sonrasında yine size göstereceğim son halini. Maydanoz ve limon karışımı kürüm şu anda hazır arkadaşlar. İlk sıcağı da hemen hemen çıktı. Hemen süzeceğim. Sonrasında da süzdükten sonra zaten içilmeye hazır hale geliyor. Görmüş olduğunuz üzere rengi çok güzel arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size. Evet. Kürüm şimdi hazır. Ben bir bardak afiyetle içeceğim inşallah arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Kesinlikle deneyin. Unutmayın ki günde bir bardak. 10 gün 15 gün kadar içelim. Sonra yorumlara yazarsanız denediğinizi ben de inşallah oradan okurum. Size cevap veririm.
Benim denediğim de bir kür. Sizinle paylaşmak istedim. Bugünkü videom da burada bitti arkadaşlar. Maydanozun bir sürü vücuda yararının olduğunu size söyledim. Söyleyemediğim, vaktimin yetmediği bir sürü daha faydası var. Yine inşallah bunları başka bir videoda anlatacağım arkadaşlar size. Videom burada sona erdi. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla. İnşallah bu kürü de denerseniz hepinize şifa olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.